Sesinizin neye benzediğini, kime benzediğini veya sesinizin ne iş yapmaya yatkın olduğunu hiç düşündünüz mü? Örneğin sesiniz bir opera yapmaya veya bir podcast seslendirmeye yatkın mı? Muhtemelen böyle bir şeyi daha önce analiz ettirme imkanı çoğumuz bulamamışızdır. Ancak ChatGPT ile artık basit bir prompt ve ses kaydı girerek dilediğimiz gibi sesimizi analiz ettirebiliyoruz. Bunun için iki tane şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir tane bilgisayar ortamında veya cep telefonumuzdan aldığımız temiz, gürültüsüz bir ses kaydı. Bir de videonun açıklama kısmında bırakacağım prompt. Promptumuzu kopyalayacağız ve ses kaydımızı yükleyerek ChatGPT'den analiz yapmasını isteyeceğiz. Gelin ChatGPT'ye geçelim ve hep birlikte bu analizi nasıl yapabileceğimize bakalım. Başlamadan önce ben bilgisayarda bir ses kaydı aldım. Sesimi kaydettim. Sizlerle birlikte dinleyelim. Şöyle normal, standart bir metin okuması. Doğada her ses bir anlam taşır. Kimi zaman bir uyarı, kimi zaman bir çağrı ve kimi zaman sadece var olmanın sesi. Ormanın derinliklerinde her canlı kendi dilinde konuşur. Kimi güçlü bir kükreme ile, kimi ise usulca fısıldayarak. Ses, doğanın en eski dilidir ve bu dil asla sessiz kalmaz. Dinlediğiniz gibi basit bir ses kaydı. Bir de şarkı kaydım var ancak onu sizinle paylaşmayacağım. Bu iki sesi yükledikten sonra promptumu gireceğim ve benim için bir analiz yapmasını isteyeceğim. Bu analizi yaptırabilmek için Plus üyesi olmanıza gerek yok. Normal standart ChatGPT üyeliğiyle, yani ücretsiz üyelikte de bu işlemi yaptırabiliyorsunuz. Geldim buradan bilgisayardan karşıya yükle dedim arkadaşlar. Buradan deneme kayıt ve aldığım şarkı kaydını aç dedim. Şu an her ikisini yüklüyor. Daha sonra şuradan promptumuzu alalım. Promptu alırken videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Promptumuzu aldıktan sonra Ctrl V dedim ve buraya yapıştırdım. Buraya bastığım anda ChatGPT vermiş olduğum başlıklarda bize analizler çıkaracak. Bu başlıklardan size kısaca bahsedeyim analizi hazırlarken. Sesimin teknik olarak yorumlayacak burada. Ton, frekans aralığı, netlik, vurgu gibi konularda bana bir analiz çıkaracak. İkinci başlıkta sesimin hangi içerik türüne, örneğin şarkı mı, podcast mi, belgesel seslendirme mi, hangisine yatkın olduğunu söyleyecek. Üçüncü maddede sesimi geliştirmek için ne tür egzersizler yapabileceğimi anlatacak. Dördüncüde ses benzerlikleri diye bir bölüm var. İşte dünya çapında veya ülkemizde ünlü bazı seslere ne konuda benzediğini söyleyecek.
Daha sonra frekans haritası diye bir şey çıkartıyor. Alt, orta, üst diye. Ses renk paleti çıkartıyor. Benim en çok beğendiğim şeylerden birisi bu ses persona analizi. Sesinizden sizin nasıl bir karakterde olduğunuzu, işte otoriter mi, işte eğlenceli mi veya güvenilir mi bir karakterde olduğunuzu buradan çıkartabiliyor. Ve son olarak da bir de görsel hazırlıyor. Basit bir görsel, illüstrasyonlu. Bu görselle birlikte sesinizin özelliklerini işte paylaşabiliyorsunuz. Bu arada ben ses tekniğiyle ilgili çok bilgiye sahip değilim. Ya buradaki istatistikleri okuyamıyorum. Ancak ChatGPT'den merak ettiğim yeri sorarak öğrenebiliyorum. Evet, sesin teknik analiz demiş. En önemli yer burası bence. Ton, samimi, yumuşak ama kontrolü elinde tutan bir tonum var diyor. Patron değil ama mahallenin sevilen abisi gibi demiş. Frekans aralığı böyle bir frekans aralığı vermiş. Bunun ne anlama geldiğini dediğim gibi bilmiyorum. Netlik gayet temiz, amatör havası yok. Anlatıcı tonda netlik avantajı var demiş. İşte burada bazı şeylerde veriler vermiş bizim için. Orta tempo demiş mesela. Dinleyen yetişiyor, kaçırmıyor gibi bir şeyler anlatmış. Sonra ikinci bölüme geçiyorum. Sesimin neye yatkın olduğunu. Evet, şarkıya muhtemelen sesim çok yatkın değil. %40 gibi bir uygunluk vermiş. Podcast'te yatkın olduğunu söylüyor. Hikaye anlatımına yatkın. Animasyon ve dublaja %70'lik bir yatkınlık olduğunu söylüyor. Bu arada açıklama kısmında tam olarak alanı da veriyor. Mesela diyor ki belgeselde soft belgeseller, insan hikayeleri, yaşam tasarım için birebir diyor. Üçüncü kısımda ses geliştirmek için bazı öneriler veriyor. Bu önerilerle birlikte sesimizin eksiklerini daha iyi giderebiliyoruz. Bunları daha sonra detay olarak isteyebilirsiniz. Örneğin işte üçüncü bölümün işte ikinci maddesini açıkla gibi verileri isteyebilirsiniz. Bu bölümde ses benzerliklerinden bahsediyor. Sesimizin birebir, burada sesin birebir benzerliğinden bahsetmiyor. Muhtemelen ses içindeki bazı tonlamaların veya vurguların kime ne kadar benzediği gibi bir istatistik çıkarmış. İşte örneğin diyor ki Okan Bayülgen soft mode %50 diyor. Arada gelen karakterize ses kullanımı gibi. Bunlar işte ne kadar güzel tanımlanır veya nasıl kullanılır bilmiyorum. Beşinci bölümde frekans haritası diye bir şey var. Bunda dediğim gibi teknik olduğu için çok anlamıyorum. Şuradan ses persona analizine geçelim. Burada gördüğünüz gibi hitabet karakterim diyor. Yakınlık %85, güven %80, otorite %30 mesela otoritenin zayıf olduğunu söylüyor. Mizah %60. Yani buradaki sizin ses tonunuzdan, vurgunuzdan nasıl bir karakterde olduğunuzu az çok anlayabiliyor. Buradan işte sizin için motto çıkartıyor. Bir de ses kimlik kartı diye bir şey var. Buna hazırım diyorum. Benim için bir görsel oluşturacak. Görsel oluşturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir özet, infografik tarzında illüstrasyon olan bir ses kartı oluşturdu. Burada işte sesin frekans grafiği, ses tonu gibi bazı şeyleri koydu. Peki bu ses analizi kullanarak başka neler yapabiliriz? Şimdi sizinle beraber ikinci bir uygulama yapacağım. Şuradan artıya basıyorum.
Şuradan tekrar kendi sesimi aldım. Buraya koydum. Bir de Zeki Müren'in çıplak sesi vardı. Şurada. Şimdi benim sesimle Zeki Müren'in sesini karşılaştıracağım. Özellikle frekans aralığı gibi konularda nasıl bir tepkime yapacak ona bakacağız. Her iki sesi karşılaştırarak basit bir tablo oluştur dedim. Bastım arkadaşlar. Burada bunun yanı sıra örneğin çocuğunuzun veya kendinizin konuşmasıyla ilgili herhangi bir sıkıntısı varsa veya çocuğunuzun okumasıyla ilgili herhangi bir problem varsa ses kaydını atarak sıkıntının, problemin nerede olduğunu sorabiliyorsunuz. Ben bizzat kendi kızıma aynı işlemi uyguladım ve özellikle hecelemede sıkıntısı olduğunu ve bazı antrenmanlar yapmam gerektiğini bana söyledi. Şimdi sesimizi analiz ediyor. Evet, basit bir tablo çıkardı. Tablodan çok bir şey anlamıyorum ama ses gücü diyor. Mesela benim ses gücüm 767 küsürken Zeki Müren'inki 5605, yani bayağı bir fark var arada. Diyor ki frekans dağılımı, vurgu yoğunluğu, ses rengi de yapabiliriz. Tamam, yapalım diyelim. Evet, tekrar bu şekilde bir analiz çıkardı arkadaşlar. Burada dediğim gibi bu frekansı ben bilmiyorum ne olduğunu. Ama şuradan örneğin demiş ki senin sesin alt ve orta frekans baskın. Onunki de orta ve üst frekans baskın demiş. Benim sesim için doğal, samimi, sade demiş. Zeki Müren için çok güçlü, teatral, dolgun demiş. Benimki için konuşma, anlatıcı demiş. Onunkine opera, vokal odaklı demiş. Ve sahne imparatoru demiş. Gördüğünüz gibi birden fazla ses kaydını da bu şekilde ChatGPT ses analizini kullanarak analiz edebiliyoruz. Bugünkü içeriğimizde ChatGPT ile ses analizini nasıl yapacağımızı anlatmaya çalıştım. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.